Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden devam ediyor efendim. Şu an sizlere Van'dan sesleniyoruz. Psikoteknik Değerlendirme Merkezimizdeyiz ve yanımızda Emin Buğra Yoldaş var. Psikoloğumuz kendisi, klinik psikoloğumuz. Kendisiyle siz değerli izleyicilerimiz için güzel bir röportajı hazırladık efendim. Buyurun izliyoruz. Öncelikle merhabalar, programımıza hoş geldiniz. Bizlere zaman ayırdığınız için de çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Öncelikle ben sizleri tanımak istiyorum efendim.
Ben Emin Buğra Yoldaş, klinik psikoloğum. Ee, Ene Psikoteknik Merkezi'ni iki yıldır işletiyorum.
İki yıldan beri burası var. Psikoteknik nedir? İzleyicilerimiz için bir e, alalım sizlerden efendim. Psikoteknik danışmanlığı nedir? Kimlere verilir? Bunları sizlerden dinleyelim.
Ee, biz burada ticari şoförlere ve e, ehliyetini kaptıran, ceza işleminden dolayı ehliyetini kaptıran şoförlere psikoteknik testi yapıyoruz. Ee, psikoteknik testi e, simülatör cihazı tarafından yapılan bir test. Burada psikolog eşliğinde yapılıyor. on iki testten oluşuyor. Burada biz şoförün e, dikkat, algı, stres, beceri, zeka, e, muhakeme gibi yeteneklerini ölçüyoruz. Buradan bizden yeterli raporu alan şoförler bizden sonra psikiyatri uzmanına gidiyorlar. Psikiyatri uzmanı da e, psikiyatrik muayenesinin ardından yeterli derse e, şoförler ticari araç kullanabiliyorlar.
Peki bu ticari araç deyince aklımıza neler geliyor mesela?
E, bu işten para kazanması yeterli. Yani herhangi bir araç olabilir. Sadece bu yaptığı işten dolayı yük veya eşya taşıyorsa, para kazanıyorsa ticari şofördür.
Peki şunu sormak istiyorum. Zorunluluğu olması gerekir diye düşünüyoruz ama e, zorunluluğu var mı? Bir de nereye bağlı çalışıyorsunuz?
Ee, öncelikle zorunluluğu var. Karayolu Taşıma Yönetmeliği otuz altıncı maddesine göre bu zorunlu. Ee, hem çalıştıran şirketlerin bu belgeyi sorması gerekiyor hem de şoförlerin temin etmesi gerekiyor. Biz Sağlık Bakanlığı'na bağlı personelleriz. Sağlık Bakanlığı'na bağlıyız.
Psikoteknik belgesine sahip olmayan ama yük taşıyan e, biri olduğu takdirde buna nasıl müdahale edilebiliyor peki? Tekrar size mi yönlendiriyorlar?
Ee, şöf-, e, polisler ilk önce ceza yazıyorlar. Ee, tam şu an e, ceza tutarından emin değilim ama cezadan sonra e, üçüncü kez ceza yerse ehliyeti iptal oluyor ve psikotekniğini almak zorunda kalıyor.
Peki gelelim sadece e, psikoteknik deyince aklımıza tabii taşımacılık ya da bu işten ticari kâr güden e, ta, şoförlerimiz değil. E, bunun yanında şoförlük, e, daha doğrusu sürücü belgelerini kaptırmış sürücülerimiz de geliyor. E, nasıl bir süreç oluyor bu ki birçok kişi de gerek alkol olsun ya da ne bileyim e, belli başlı bazı durumlardan dolayı e, ehliyetlerini verebiliyorlar. Bu durumda süreç nasıl işliyor?
E, yüz ceza puanını doldurunca E, hızdan dolayı doldurursa şoför eğer e, doldurur doldurmaz ehliyetini emniyetten geri alabilmesi için psikoteknik raporu alması gerekiyor.
Bu rapor burada nasıl alınıyor?
E, bizim yukarıda bir simülatör cihazımız var. Orada on iki tane testimiz var. Psikolog eşliğinde bu testleri yapıyoruz. yüzde yetmiş oranında başarı sağlarsa şoför yeterlidir diyoruz ve psikiyatriste gönderiyoruz.
Peki yüzde yetmiş değerlendirmenin altında kaldığı sürede, e, neler gelişiyor, neler oluyor?
E, şoför eğer bizden yetersiz alırsa biz yine psikiyatri uzmanına gönderiyoruz. Psikiyatri uzmanı şoföre yeterlidir derse şoför ticari araç kullanabiliyor. Eğer psikiyatri uzmanı da şoföre yetersizdir derse şoför iki yıl ticari araç kullanamıyor.
Çok teşekkür ediyorum ben verdiğiniz bilgiler için. Son olarak şu an Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine neler söylemek istersiniz?
Ee, bizim burada amacımız e, trafik kazalarını azaltmak. E, bundan dolayı ticari araç şoförlerinin e, bu raporu almasını ben şahsen tavsiye ediyorum. Ayrıca bir çalışma arkadaşım var, psikolog Berfin Hanım. Bir iki kelime de onunla konuşmanızı istiyorum.
Simülatörler hakkında bize, e, bilgi verecek kişi kendisi sanırım.
Evet, öyle.
O zaman kendisini tanıyalım diyoruz efendim.
Tamam. Teşekkür ederim geldiğiniz için tekrar.
Öncelikle, e, Berfin Hanım çok teşekkür ediyoruz sizlere. Bizlere vereceğiniz bilgiler ve simülatörleri de sizden tanıyacağız. Şimdi ilk simülatörümüzden başlayalım.
Eee, şu an <clears throat> on iki testlik bir, e, biz minimum bir saat sürmesi gereken bir testten bahsediyoruz. Testler, e, bir uygulama şeklinde geliyor. E, yani şoför bunu yönetiyor. Biz sadece en fazla yönergeyi anlatabiliyoruz. Yönergeden sonra, e, test,
Bu yönelgede neler vardır?
e, dikkati, zekayı, algıyı ölçen birçok test var. on iki test farklı farklı şeyleri ölçüyor. E, çeşitli refleksleri de ölçtüğümüz testler var. E, testten sonra, e, bir rapor çıkıyor. Rapora göre de E-Devlet sistemine geçiyoruz ve yeterli ya da yetersiz bir rapor hazırlıyoruz şoförlerimize.
Peki bu yönelge yazılı bir yönelge mi oluyor yoksa uygulamalı simülatörlerimizde, e, neler var? Biraz bahsedebilir misiniz?
Aslında bir uygulama, tamamen bir uygulama testi. Testten sonra çıkan bir rapor var. Üç fotoğrafın bulunduğu, testlerin, e, yeterlilik ya da yeterli olmadığını, on iki farklı testin ayrı ayrı yeterli ya da yetersiz durumları var. Buna göre aşağıdan, e, süresinin eğer tam zamanlı olduğunu eminsek bundan sonra E-Devlet sistemine geçiyoruz ve E-Devlet sisteminden T C ile sorguladıktan sonra kişiye yeterli ya da yetersiz veriyoruz.
Peki bir kişi geldi, e, teste girecek. Teste girmeden önce onun yeterli ya da yetersiz olup olmadığını algılayabiliyor musunuz?
Yani şimdi bu biraz değişken bir durum olur. Şimdi benim böyle bir yargıda bulunmam. Ama kesinlikle belki psikolojideki bütün testler için bunu konuşabiliriz. Hiçbir şey yüzde yüz ölçmez. Biz belki de e, toplumun psikiyatri ya da psikoloğa olan algısını da değiştiriyoruz burada. Bir saat zorunda kalıyorlar, buraya geliyorlar. Ve ben bir saat belki test yaparken onları da ölçüyorum. Bir saat boyunca bir adamı bir yere oturtuyoruz biz. Yani bu da bir sabır ölçen bir durum. Yani belki de test pekala bir şeyleri ölçüyordur ama biz de bir saat boyunca şoförü gözlemleme şansı yakalıyoruz. Toplumun psikoloğa ya da psikiyatriye karşı bir ön yargısı var hala. Yani en azından bu durumu biraz aşabiliyoruz bu durumla.
Peki gelelim, eee, buraya gelen sürücülerimiz ya da sürücü adaylarımız ya da sürücülükten men olmuş ama tekrar sürücülüğe hak kazanmak isteyen sürücülerimiz. Eee, onların buradan aldıkları rapor ya da belge, geçerlilik durumu ne, ne oluyor? Ne kadar geçerlilik durumu var?
beş yıl geçerliliği var bu sistemde. Sisteme geçtikten sonra ama eğer bu süre zarfında tabii ki eğer bir kaza yaşanırsa iki yıl sonra bir daha bir yenileme şansları oluyor. Yani bunun biraz değişkenliği ceza puanına göre. Yani ticari araç için geldi buraya, biz beş yıllık bir rapor hazırlamış bulunuyoruz. Ama hızdan ya da başka bir durumdan dolayı ehliyetini yine kaptırırsa yine bu işlem tekrar sürmek zorunda. Psikoteknik aldıktan sonra bir daha ehliyet alımı gerçekleştiği için bir daha test almak zorundayız.
Son olarak şu an bizleri izleyen Anlat Bakalım Türkiye izleyicilerine ve Van'a neler söylemek istersiniz?
Bize konuk olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Muhatabımız şoförler olduğu için öncelikle şoförlerimizi buraya bekleriz. Siz de bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ediyoruz efendim verdiğiniz bilgiler için diyoruz ve sektörler arası yolculuğumuza kaldığımız yerden Van'dan devam ediyoruz efendim. Bizden ayrılmayın.